Merhabalar. Bu hafta habersekizyirmibes.com internet gazetesinde çıkan köşe yazımın videosuyla tekrar karşınızdayım. Bir kaybedensen, kaybettiklerini onları senden almamış olandan istersin. Çocukken bir bisikletin olsa her şey çözülecek gibi olur. Sonra bir bisikletin olur ama yol biter. Çünkü artık büyümüşsündür. O bisiklete ihtiyacın kalmamış. Dizlerinin üzerinde düşe kalka gelmişsindir geleceğine. Sana verilmeyen mutluluğu başkasından beklersin ya da mutlu olan herkese imrenirsin. Bence sevgiyi en çok hak edenler zamanında en büyük talihsizlikleri yaşamış olanlar ve bedbaht büyüyen çocuklardır. Ailesiyle problemleri olan hiçbir insanın mutlu olduğunu görmedim. Önüne dünyaları serin, ailesi kalbinde yara olan çocuklar duygusuz olmayı alışkanlık haline getirirler. Bu tarz insanların her zamanı hüzün doludur. Babasından sürekli şiddet gören bir çocuk, büyüyüp de adam olduğunda çoğunlukla kendi çocuklarına veya eşine aynı tutumu sergiler. Nedeni ise büyürken rol model olarak gördüğü kişinin aynı şekilde davranmasıdır. Babası yaptıysa doğrudur gerçeği aklının en kuytu köşesine kazınmıştır. Haklı gerekçe olarak buna sığınırlar. Aynadaki bir yansımasıdır babasının. Annesi tarafından sevgiyle büyütülmeyen çocuklar ise sevgisizliği öyle bir yere koymuşlardır ki yüreklerinde, siz ne kadar çaba sarf ederseniz edin silemezsiniz o izleri. Anne hep kanayan bir yaradır. Zamanla kabuk bağlasa da kişi en ufak bir olumsuzluk karşısında o yarayı tekrar ve tekrar kanatır. Aynı şekilde bunun tam tersini de tasavvur edebilirsiniz. Ailesinin aşırı sevgisi ve düşkünlüğü de bir çocuğun gelişiminde derin izler bırakabilir. Şımarık, her istediğini elde etmeye alışmış, hayırdan anlamayan, kişiliği oturmamış bireyler haline dönüşürler. Annenin her söylediğini emir kabul eden bu tarz insanların her konuda anneleri başrolde olur. Ve ne yazık ki bu davranış o kişinin tüm hayatı boyunca karşısına olumsuzluklar silsilesi olarak çıkar.
Diğer taraftan baktığınızda çocuğunuzu büyütürken sizin ona olan davranış şekilleriniz onun gelecekteki hayatında var olacak olan insanlara olan davranış şekilleri olacaktır. Ya da kendilerini geliştirip de sizi örnek almasa bile içinde bir yerlerde farklı olmaya çalıştıkça bocalayacak ve sürekli olarak duvara çarpacaktır. Annesiyle ilgili acısı veya kötü anıları olan erkek çocukları gün gelecek hiçbir kadına güven besleyemeyeceklerdir. Çünkü en güvendiği annesi onu en masum olduğu yerden kanatmış, hiç beklemediği bir tutumla o minicik yüreği yaralamıştır bile. Psikologların bu tarz insanlarda çocukluklarına kadar hikayelerini anlatmaları istemelerinin başlıca sebebi budur. Çünkü o yıllarda alınan yaralar karakterlerini belirlemede büyük önem taşır. Mutsuz ve sevgisiz büyüyen her çocuğun hayatı zor geçmiştir. Bizim kaderimizi en çok doğduğumuz evler yazar. Doğduğumuz evlerde öğrenmiş veya öğrenemediğimiz huzur, güven, mutluluk gibi duygular bizim zihnimizin ana dilidir. Öyle sevilmemiş, öyle hor görünmüş çocuklar var ki etrafımızda, siz onları iyileştirmek isteseniz de o izin verdiği sürece onlara yaklaşabiliyorsunuz. Kendilerini sahipsiz bırakmayı tercih ediyorlar. Çünkü geçmişlerinde gördükleri tek şey bu oluyor. Ne sevmeyi öğrenebilmişler ne de sevilmeyi. Çocuklarınıza verdiğiniz sevginin dozunu ayarlamak onların gelecekte mutlu birer birey olarak hayatlarına devam etmeleri açısından oldukça önem taşıyor. Aslında verdiğiniz her duygunun dozu çok hassas bir terazi. Disiplin, kurallar, yasakların, sevginin ve saygının ne aşırısı bir fayda sağlar ne de vurdum duymaz oluşunuz. Büyüyüp de koca birer adam olduklarında öyle anılara ev sahipliği yapıyorlar ki hafızaları bile işlevini yitirip bir müddet sonra terk ediyor onları. Yılların getirdiği boşluk duygusuyla kendi içlerinde bağdaş kurmuş kişiler başkalarıyla birleşerek iyileşemez duruma geliyorlar. Hayatlarında hep tek, hep yalnız oluyorlar. Lakin bir gerçek var ki o da hayat tek başına keyifli olmuyor.
Sağlıklı ilişkiler kurabilmek ve onları sürdürebilmek insanın içindeki çocuğu mutlu kılıyor. Bu nedenle mutsuz çocuklar yetişmesin, sorunlu yetişkinler dünyaya gelmesin. Verdiğimiz veya vermediğimiz bir yudum sevginin nelere gebe olabileceğini düşünürsek bu dünyaya çok şey katmış oluruz. Ürkek bir kalbi taşımak hiçbir insana yük olmamalı. Yaşayan insanlar vardır, bir de yaşam dolu insanlar. Yaşam dolu insanlar yetiştirin. Yüzünüzden gülümseme eksik olmasın.